Aa, burası harika bir yermiş.
Her geldiğimde huzur buluyorum. Resmen geleneksel Türk sanatlarının her şeyini yansıtan bir konak.
Ne? Harika bir kitap. Of, çok da ağır.
Evet, aman cildine zarar verme. Bu ciltte geleneksel sanatlarımızdan birinin ürünü biliyor musun?
Hayır, bilmiyordum.
Genellikle mukavva ya da deriden klasik motifler kullanılarak yapılır.
Gerçekten çok etkileyici. Baksana, sayfaların içinde de harika süsler var.
O süslemeleri de tezhip deniyor. Derste bir uygulamasını yapmıştık.
Böyle bir yeri senin gibi bir rehberle gezmek çok iyi oluyor. Çünkü geleneksel Türk sanatları alanında okuyan biriyle bu konağa girmek herkese nasip olmaz.
Teşekkürler. Bak, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Evet, bunu biliyorum. Suya boyalar sürülüyor ve sonra üzerine kağıt konup boyaların kağıtta desen çıkarması sağlanıyor. Yani Ebru sanatı.
Bravo Fatih. Bak, duvarda güzel bir örneği asılı.
Evet, güzelmiş. Bu da harikaymış. Aa, sanırım kağıtlar yapıştırılarak yapılmış. Yoksa bu da geleneksel bir sanat mı?
Aynen öyle Fatih. Bunun adı da katı sanatı.
Peki bu hangi sanatımızın örneği?
Çini. Harika değil mi?
Mest oldum.
Bak bu da
Minyatür değil mi? Biz de bir şeyler biliyoruz Zeynepciğim. Geleneksel Türk sanatları öğrencisi değiliz diye hiçbir şey bilmeyecek değiliz.
Bravo! Peki şu çerçevenin içindeki yazıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Arapça olduğunu, e, ayrıca çok güzel.
Buna da hüsnü hat sanatı deniyor. Yani güzel yazı yazma sanatı.
Zeynep, bu kadar çok sanat türümüzün olduğunu bilmiyordum. Bu müthiş bir zenginlik.
Her gün gezsem de yine doyamıyorum buraya.
Zeynep, harika bir alanda okuyorsun biliyor musun? Yani her gün bunlarla içli dışlı olmak, ne bileyim, tarif edilemeyecek kadar güzel olmalı.
Gerçekten de çok güzel Fatih. Üstelik derslerde de uygulama yapma fırsatları buluyoruz. Ben en çok Ebru sanatından hoşlanıyorum.
Aa, ben en çok... Hepsini sevdim Zeynep.
Geleneksel sanatlarımızı teknolojiden yararlanarak yeniden tasarlama ve yorumlama şansına da erişiyoruz.
Harika bir gezi oldu. Bu müthiş zenginliklerin bir kenarda unutulmasına izin vermeyecek senin gibi insanların yetişeceğini bilmek de çok güzel. İyi ki varsın Zeynep. İyi ki varsın geleneksel Türk sanatları alanı.
<laughs>